Şşt, Fırıldak. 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 Oğlum bana arkanı mı döndün sen? Bana niye arkanı dönüyorsun? He? Bana niye arkanızı dönüyorsunuz? Yüzünüzü dönmeniz gerekiyor anneciğim. He? Fırıldak. Fırıldak. Ne yapıyormuş benim güzel oğlum? He? Ben o yüzü bulurum, o güzel yüzü bulurum ben şimdi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buldum. Ama senin sayende buldum. Ben döneyim anneciğim dedi. Ben döneyim dedi. Gelme sen dedi. Zahmet etme dedi. Değil mi annem? He? He? Döndü benim oğlum bana. Heh. Yoksa ben bulacaktım o tatlı suratı. Oh, o tatlı surat bak. O tatlı surat. Çok tatlıymış o tatlı surat. O çok tatlı suratmış öyle. Heh, patilerde boydu uzanmış. Aa, ben buradaydım. Makbule'ye kapıyı açtım. O da geldi. Makbule çıktım. Fırıldak kaldı. Değil mi anneciğim? Makbule nerede? Ne yaptın onu? Yedin mi onu? <laughs> He? Sevginden yedin mi onu annem? Duruşa bakın. Ha, kollar uzanmış. Ha? Makbule'nin Kleopatra uzanışı. Bakın. Ta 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 ta. Heh. Güne başladık mı oğlum? Ha? Güne başladık mı? Tipe bak. Heh. Makbule'ye bir bakalım bakalım ne yapıyor. Bakalım bakalım. Allah bu da burada yatıyor. Ha? Esas Kleopatra. Esas Kleopatra'mız burada yatıyor. He? Sabahtan beri fırıldaktan kaçıyorsun. Ha? Fırıldak biraz kovaladı Makbule'yi bugün. Değil mi anneciğim? Işığı mı açalım acaba? Ha, ışığı mı açalım? Hı. Makbule'yi fırıldak biraz kovaladı bu sabah. Halinizden memnun musunuz efendim? Ha?
Güzel çocuğum. Halinden memnun musun? Hı? Kleopatra. Esas Kleopatra. Ama şunu yapmayacaktın yani. Hiç Kleopatra'ya yakışıyor mu? Ha? Hiç Kleopatra'ya yakışıyor mu? Hı? Bir patinle ağzını tutaydın. Ha? Nereye? Hey! Ben balkon şeyi Minnoş sokağa çıkacağım diyor. Acaba bir şey yapacak, bir deneme yapacak. Yoksa benden mi kaçıyorsun kız? Hı, benden mi kaçıyorsun? Hey! Havlular düşmüş. Aa, şeyi orada unutmuşum. Heh. Benden mi kaçıyorsun? Ben seni yakalarım. Yakalarım, ben sana ham yaparım. Haberin olsun. Heh. Not defterim de orada kalmış. O da oraya düşmüş. Onu da kokladık. Ha, çıktık. Bugün Fırıldak'ın yapması gereken görevi Makbule üstlendi. Bir sokağa bakıyoruz. Caddeye ne var ne yok. Ağızlar kaşınıyor. Buradan C diyoruz. Bak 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 bak, meydanı boş buldu. Bak bak. Heh. Heh, atlıyoruz. Hoppa. Yerimizi alıyoruz. Kız sen var ya sen. Kız sen var ya sen. Heh, hadi bakalım. Ne varmış o yukarılarda, ne varmış o yukarılarda? Kuyruklar vuruluyor. Ha, bak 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 bak. Meydan sana mı kaldı anneciğim? Meydan sana mı kaldı burada? Ha. Ben Fırıldak'a bir haber vereyim de gelsin buraya. He? Ben Fırıldak'a bir haber vereyim de buraya gelsin. He? Makbule. Makbule. Haber vereyim gelsin mi anneciğim? Makbule. Fırıldak gelsin mi buraya bir haber vereyim? He?
Ha? Bak cilvelere bak cilvelere. Ha? Anladık ki elinde kim varsa değerlendiriyorsun. Ha? Bence öyle. Elinde kim varsa değerlendiriyor bu. Ha? Cilvelere bak cilvelere. Ha? Tipe bak. Ha? Vallahi var ya bunlar ne kadar köfte horlar he. Size söyleyeyim ben, bunlar çok köfte horlar. Ben babasına yapıyor bu cilveyi sanıyordum. Bak elinde kim varsa değerlendirmiyor mu? Ha? Değerlendirmiyor mu bu? Ha? Seni anladım. Seni anladım. Bu özelliğinizi de yakaladım ben sizi. Ha? Ben bu özelliğinizi de yakaladım işte. Çok uzun yaşadıkça her şeyinizi anlıyoruz. Bizim gözümüzden kaçmaz. Hey! Bak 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 cilvelere bak cilvelere. Kız seni ben yerim. Bu kafayı yerim ben, bu kafayı yerim ben, bu kafayı yerim ben. Yer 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 yer. Bak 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 nasıl değerlendiriyor. Bak bak bak. Heh, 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 heh. Oh sarıldı sarıldı sarıldı. Aa! <laughs> Elimi yedi yedi. Elimi yedi. Aa, çekebilir miyim? Çekebilir miyim? Ya batırıyor tırnakları. O tırnaklar kesilecek bugün. O tırnaklar bugün kesilecek, tamam mı? Ha? Çok batırdın yahu. Ha? Ha? Çok batıydın. Çok batıydın. O tırnaklar var ya, o tırnaklar çok battı. Sana söyleyeyim. Sana söyleyeyim, o tırnakları çok batıydın. Aa, sen var ya sen. Oo, görüyorsunuz değil mi? Kleopatra'yı gördünüz mü? Ha, gerçek Kleopatra böyle olur. <laughs> Gerçek Kleopatra böyle olur. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Heh. Gerçek Kleopatra böyle olur. <laughs> Gerçek Kleopatra'yı gördünüz mü yahu? Ha? Kız yerim seni. Aşk olsun. Makbule aşk olsun.
Kız amma kaşındın kız. Kız amma kaşındın be. He. Babana seni söyleyeceğim. Baban da sanıyordu ki beni çok seviyor. Aha gör diyeceğim. Aha gör diyeceğim. Bu kimi kim diyeceğim. Yanındaysa diyeceğim bu değerlendiriyor. Aha gör diyeceğim bu diyor. Diyeceğim bunu diyeceğim gör diyeceğim. Tabii ki babayı çok seviyor. Tabii ki babayı çok seviyor ama bunlar değerlendiriyorlar. Olayı değerlendiriyorlar bunlar. Ha, tipe bak. Tipe bak. Sen burada dön, dön dur, dön dur. Bir de ben fırıldağa bakacağım. Tamam mı? Sen burada dön. Ben gelene kadar doğaya bir cilve yap sen. Tamam mı? Sen doğaya bir cilve yap bakalım. Şu kuşa yap cilveyi. Ha, gel, belki gelir. Pır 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 uçar gelir belki. Tamam mı anneciğim? O kuş belki uçar senin patine gelir. Ha? Mucize. Bir mucize olur. Ha? Bak. Bak. Bak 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 bak. Fırıldak. Annem sana haberler getirdim Minnoş Sokak'tan. Makbule, bak söylemeyecektim ama söylemek zorundayım. Tamam mı anneciğim? Ha? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Yok söylemeyeyim. Söylemeyeyim çünkü uyuyorsun. Ben nasıl söyleyeceğim sana? Böyle söylenmez ki anneciğim. Böyle söylenmez ki. Heh, biraz gözlerini aç evet. Minnoş Sokak'ta Makbule ortalığı boş buldu. Hı hı. Senin yapman gereken şeyleri yaptı. Sandalyenin üzerine çıktı. Caddeyi gözlemledi. Hey! Fırıldak! Uyu uyu sen uyu. <laughs> Sen uyu şimdi. Ne yapıyor biliyor musun? Masanın üzerine çıktı. Bana cilve yaptı. Sen burada yatmayı mı düşünüyorsun anneciğim? Ha? Sen burada yatmayı mı düşünüyorsun? Bu kadar haberden sonra yatmayı mı düşünüyorsun? Ha? Minnoş Sokak ele geçti, ele haberin yok. Birileri ele geçirdi. Şey diyorlar, Kleopatra diyorlar, gerçek Kleopatra diyorlar.
Diyor ki hiç diyor sorun değil diyor. Ben diyor gidince diyor tekrar Minnoş Sokağı diyor geri alırım diyor. Bu vücut tipi onu söylüyor. Yani seni kışkırtmak gibi olmasın. Bak ben öyle şey kışkırtıcı biri değilim yani. Fırıldak. Anneciğim. Hey! Minnoş Sokağın Yağız delikanlısı. Olay böyle. Olaylar böyle. Çok cilve yaptı sana söyleyeyim yani. Çok cilve yaptı. Şımardı kız. Minnoş Sokağı ele geçirdim diye bayağı bir şımardı. Cilveler cilveler. Hem de kime yaptı biliyor musun? He? Bilmiyorsun tabii, bilmiyorsun. Onu da söyleyeyim. Fırıldak, onu da söyleyeyim mi annem? Hı? Fırıldak. Fırıldak, yüzü yakalayamıyoruz ya. O nasıl bir dönüş şeklidir? Hı. Yüzü yakaladık işte. Yüzü yakaladık. Uyuma. Uyuma, sana haberler veriyorum. Bir şeyler söylüyorum. Bunu değerlendir. Hey. Tipitoş. Annem. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O olmaz. Isırmak yok. Isırmak yok anneciğim. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Aa, evet. Çık buraya anneciğim. Çık buraya. Fırıldak buraya çık. Buraya çık. Buraya çık anneciğim. Hayır. Makbule. Kızım. Bak hemen nasıl şey yaptım. Makbule neredesin sen? Kızım. Makbule gel annem, gel gel. Gel gel. Fırıldak beni ısırmak istiyor. He.
Isırsın mı? Tipe bak. Simbat. Ha, nereye gidiyorsun? Ha? Minnoş sokağı almaya mı gidiyorsun? Ha? Geri mi almaya gidiyorsun Minnoş sokağı? Annem şaka yaptım be. Şaka yaptım ben. Şaka yaptım, şaka yaptım. Tipe bak. Ha. Evet. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Minnoş sokağı geri alacak şu anda halimiz yok. Böyle. Tatlı mıyız? Tatlıyız. Evet, tatlıyız. Bu çocuk da tatlı. Bu çocuk da tatlı. Evet. Bu tatlılıklarla kapatalım bugün videoyu, değil mi anneciğim? Hadi bakalım.